Değerli izleyicilerimiz, Tokat'ta çekimlerimiz devam ediyor. Yine pandemi döneminde yaşanan e, yasaklardan dolayı e, zor günler geçiren sektörlerimizden inşaat sektörü ile ilgili bir inşaat firmamıza geldik. İnşaat sektöründe pandemi döneminde neler yaşanıyor, şu an gelişmeler ne? Bunları firma sahibimizden öğreneceğiz. Ee, evet. Selamünaleyküm Mustafa Bey. Evet, e, sağ olun. Mustafa Bey, e, önce sizi bir tanıyalım.
Ben Mustafa AKSOY, dış cephe ve inşaat firması sahibiyim. Tokat ve çevresinde inşaat ve dış cephe yalıtımlar yapıyoruz.
Peki Mustafa Bey, biliyorsunuz e, pandemi döneminde kapalı bir e, süre geçirdik, on sekiz gün gibi. E, büyük bir zaman e, kapalı kaldık. E, ve bu ondan önce pandemi başladı başlayalı bir yılı geçti. O, bu bir yıl içinde yaşananlar nasıl bir inşaat sektörüne yansımaları oldu? Ve pandemiden sonra, yani bu on sekiz günlük yaşadığımız e, kısıtlamadan dolayı e, açıldıktan sonra nasıl bir, şu andaki durum neler?
Şimdi zaten inşaatın pandemi dolayısıyla şey yapması ve inşaata şu anda malzemelere bir belli bir miktarda zam gelmesi, pandemiyle ikisinin bir arada bulması inşaat sektörünü zorladı. Çünkü inşaatta da kalem miktarı çok fazla olduğu için tabii bundan da çok kişiler menfaatlanıyordu. Tabii ki pandemi döneminde girmesiyle malzemenin de artması biraz inşaat sektörünü bayağı bir sıkıntıya soktu. Ama şu andaki yeniden pandeminin bitmesiyle, açılmasıyla şu anda normal duruma dönme çabasında ve normale de dönüyor. Bir de bizim gurbetteki insanlarımızın Tokat ve bölgesi kendi ana vatanında, köylerinde iş yaptırması inşaat sektörünü ve inşaat malzemecilerini biraz daha canlandırdı. Şimdi.
Peki buradan sizin e, bir öneriniz var mı? İnşaat sektörüyle ilgili yapılması gerekenler var mı?
Valla inşaat sektörüyle yapılması gerekenler işte zaten inşaat malzemeleri hep kura bağlı olduğu için e, malzemelerin şu anda e, sansasyonel şekilde yükselmesini, bunu eğer biraz daha geriye doğru düşmeye, gerçi biraz başladı, demir filan fiyatları düşmeye başladı ama daha bir aşağıya düşerse inşaat sektörü güzel, insanlar da çok bir kalem bundan menfaatlandığı için insanlarımızın daha iyi olacak.
Peki bugün aldığınız iş, mesela bugün on liraya aldığınız iş, yarın bu işi geciktirdiğiniz zaman veya geç yapıldığı zaman yansıması size e, kar amacını düşürme gibi oluyor mu? Böyle bir şey var mı?
E, kar amacını çok düşürüyor. E, hayatta sözleşmeyi o şekilde yapırsan e, karşı taraftakine anlatamıyorsun. E, önceden mesela bundan on yıl önceki şeylerde bir yıl aynı fiyatta duruyordu malzemeler. Anlaşmamızı yaptığımız zaman ne kazanacağımı biliyorduk. Ama şimdiki bu şartlarda bir işi aldığımız zaman zarar etmemeye çalışıyoruz. Yani ne kazanacağımızı bilmiyoruz. Çünkü bugün işin anlaşmasını yapıyoruz on liraya. E, sabahla e, ertesi gün malzeme almaya gittiğimizde bugün mesela bir malzemenin e, paketi altmış liraysa altmış beş lira oluyor yani. Demirin tonu altı liraysa altı iki yüz elli oluyor yani. Bu şekilde değişim olduğu zaman tabii ki bu da bizim karımızdan götürüyor ve sıkıntıya sokuyor tabii inşaat sektörünü.
Peki kolay gelsin diyoruz. E, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim Tokat T V'ye, sağ olun.